Arkadaşlar merhaba. Şimdi bir düşünelim. Aynı gün içerisinde polis birbiriyle alakasız görünen iki kişiyi tutuklamış olsun. Ilgar adında bir adamı uyuşturucu satarken suçüstü yakalamışlar. E, haliyle bu adamın ceza alacağı kesin değil mi? Diyelim ki yine aynı gün içinde Mahmut adındaki birini de yakalamış olsunlar. O da uyuşturucu çalarken suçüstü yakalanmış olsun. Yani birisi satarken biri de çalarken yakalanıyor suçüstü. Evet, devam edelim şimdi ve ikisi de ayrı ayrı ama aynı karakola getirilmişler. Demişler ki, suçunuz çok açık, uyuşturucu ticaretinden hüküm giyeceksiniz, iki yıl hapse mahkum olacaksınız. Tabii bu ikisine de ayrı ayrı söylemişler bunları ve sonra şansa bakın ki ikisi de aynı uyuşturucuyu satıyormuş. Ama unutmayalım arkadaşlar, bu iki suçlama birbirinden tamamen bağımsız. Devam edelim. Başka bir şey olmaması durumunda bu arkadaşların alacakları cezalar uyuşturucudan dolayı iki yıldır. Sonra derken arkadaşlar savcının ikisiyle de konuşma fırsatı olmuş ve onlarla konuşurken cezadan kurtulamayacaklarını, her halükarda iki yıl ceza alacaklarını tekrarlamış. Ancak sonra fark etmiş ki, yani daha doğrusu şundan şüphelenmiş, bu ikili daha ciddi bir suç işlemiş, örneğin beraber silahlı bir soygun gerçekleştirmiş bir çete olabilirlermiş. Ancak tabii bizim savcımızın elinde bir kanıt yok. Yani sadece bu tahminine, şüphesine dayanarak bu şekilde düşünüyor. Ve savcı bu durumda öyle bir şey yapmak istiyor ki bu iki adam birbirini ele versin. Bu yüzden dönüp her birine diyor ki savcı, zaten uyuşturucu ticaretinden iki yıla mahkum olacaksınız. Bu kesin bir durum. Ama eğer itiraf ederseniz, evet itiraf ederseniz ve diğeri etmezse, diğeri etmezse, o zaman itiraf eden bir yıla, evet bir yıla, diğeri ise on yıla mahkum olacak. Mesela, Ilgar'a diyor ki, bak bugün şans eseri Mahmut'u da yakaladık. Eğer bir hafta önceki soygunu yapanların sen ve Mahmut olduğunu itiraf edersen, alacağın ceza iki yıldan bir yıla düşecek. Ama tabii Mahmut'un cezası büyük oranda artacak çünkü o bizimle işbirliği yapmıyor, itiraf etmemiş oluyor. Tabii bunun tam tersi de geçerli. Ola ki sen inkar edersen, diğeri de itiraf ederse, evet itiraf ederse, durum tersine döner ve sen on yıla mahkum olursun. Çünkü işbirliği yapmamış olursun, yani suç ortağında kısaltılmış cezaya bir yıla mahkum olur.
Yani kısaca Ilgar'a soyguncu olduğunu inkar edersen, Mahmut da seni satarsa tam on yıl ceza alacaksın ve Mahmut sadece bir yıl ceza alacak diyor. Sonra savcı devam ediyor. Ama ikiniz de itiraf ederseniz, evet, ikiniz de üç yıla mahkum olacaksınız. Evet, ikiniz de üç yıla mahkum olacaksınız. Şimdi bu gördüğümüz senaryoya mahkum ikilemi, yani orijinal adıyla Prisoner's Dilemma denir. Bunun sebebi birazdan göreceğimiz üzere ikisi için de optimal olan bir senaryo var. Yani bu da ikisinin de inkar etmesi durumu. İkisi de inkar ettiği zaman iki yıla mahkum olacaklar. Ancak göreceğimiz gibi teşviklere bakarak birbirlerine karşı çok büyük bir bağlılıkları yoksa şayet, sonuçta bu ikisi soğukkanlı suçlular, kardeş ya da akraba değiller, bağlı bir grup değiller ki göreceğiz zaten iki rasyonel olarak optimal olmayan bir senaryoyu seçecekler. Bunu anlamak için bir sonuç matrisi çizeceğim sizlere. Şimdi şuraya bir Mahmut'un bakış açısını çizeyim. Evet, şimdi Mahmut'un iki seçeneği var. İtiraf edebilir, soygunu yaptıklarını itiraf edebilir ya da inkar edebilir. Evet. Bu konuyla ilgili hiçbir şey bilmediğini söyleyebilir ve Ilgar da aynı iki seçeneğe sahip bu durumda. Şimdi bakalım, Ilgar da itiraf edebilir ya da inkar edebilir. Bu da bir sonuç matrisi olduğundan şuraya tabloyu da çizeyim. Evet. Şimdi tüm farklı senaryoları ve sonuçları düşünelim. Eğer Ilgar ve Mahmut itiraf ederse dördüncü senaryodayız demektir. Yani ikisi de üç yıla mahkum olacak. Ilgar için üç yıl ve Mahmut için üç yıl. Şimdi, Ilgar itiraf edip Mahmut inkar ederse, Ilgar'ın ikinci senaryosundayız demektir bu da. Bu durumda ne olacak? Ilgar sadece bir yıla mahkum olacak ama Mahmut on yıla mahkum olacak. Eğer bunun tersi olursa, yani Mahmut itiraf edip Ilgar inkar ederse, bu durumda da tam tersi olacak. Ilgar işbirliği yapmadığı için on yıla, Mahmut ise indirimli bir yıl cezaya mahkum olacak. Diyelim ki her ikisi de inkar etti. Böyle bir durumda da birinci senaryo devreye girecek. Yani sadece uyuşturucu ticaretinden hüküm giyecekler. Bu da Ilgar iki yıla ve Mahmut iki yıla mahkum olacak demektir. Şimdi, bunu daha önce de söyledim. Sizce genel olarak bakıldığında optimal senaryoları hangisidir bunların?
Evet, bu senaryodur değil mi arkadaşlar? İkisinin de inkar ettiği senaryo. Ne dedik? Eğer inkar ederlerse sadece iki yıla mahkum olacaklar ama burada gördüğümüz durum rasyonel olduklarını, aralarında bağlılık olmadığını da düşünürsek, yani diğer tarafın inkar edeceğine dair büyük bir güvenleri yoksa, rasyonel olan seçenek itiraf etmektir. Ve itiraf da bu durumda Nash dengesidir. Bunun hakkında daha da konuşacağız arkadaşlar. Nash dengesi, her bir tarafın diğer tarafın yapacaklarını da göz önünde bulundurarak aldığı kararların olduğu durumdur. Yani her taraf optimal seçeneği diğer tarafa sunulan seçeneklere göre belirliyor. Örneğin Ilgar der ki, yahu Mahmut'un inkar mı ettiği, itiraf mı ettiği belirsiz bir durum. Eğer onun itiraf ettiğini kabul edersem, o da itiraf ederse üç yıla mahkum olacağım. Ama o itiraf edip ben de inkar edersem, aman Allah'ım ben on yıla mahkum olacağım. Eğer o itiraf ettiyse benim için de mantıklı olan itiraf etmektir. Bu soldaki sağdakine göre tercih edilir bir senaryo. Tabii Mahmut'un itiraf ettiğinden emin değilim, sonuçta o da inkar edebilir. E Mahmut inkar ederse benim itiraf edip bir yıla mahkum olmam mı yoksa benim de inkar edip iki yıla mahkum olmam mı daha mantıklı diye düşündüğümde bir kere daha benim için itiraf etmek daha mantıklı der. Ve böylece Mahmut'un inkar edip etmediğinden bağımsız olarak Ilgar için optimal seçenek itiraf etmek olduğundan itiraf eder. Eğer Mahmut itiraf ederse Ilgar da itiraf ettiği için daha az ceza alır ve Mahmut inkar ederse Ilgar da yine itiraf ettiği için daha az ceza alır. Şimdi bir de bu Mahmut'un açısından bakalım duruma. Mahmut da Ilgar'ın ne karar vereceğini bilmiyor sonuçta. Mahmut da kendi kendine şöyle diyebilir. Ilgar itiraf ederse ben de itiraf edip üç yıla mahkum olabilirim ya da inkar edip on yıla mahkum olabilirim. Tabii ki üç yıl on yıla göre çok daha iyi. Ilgar'ın itiraf edeceğini bilirsem ben de itiraf ederim ama Ilgar'ın itiraf edip etmeyeceğini bilmiyorum. Sonuçta o da inkar edebilir. Eğer Ilgar inkar ederse ben itiraf edip bir yıl ceza alabilirim ya da ben de inkar edip iki yıl ceza alabilirim. O zaman ben en iyisi mi itiraf edeyim ve bir yıl ceza alayım der. Mahmut her iki senaryoyu da göz önünde bulundurduğundan her türlü itiraf etmesi onun için daha iyidir diyor. Bu gerçekten çok ilginç değil mi arkadaşlar? Rasyonel olarak bu duruma Nash dengesi durumuna geliyorlar. Oysa genel olarak bakıldığında optimal durum da vardı. Şu an ikisi de itiraf edip üç yıla mahkum oluyorlar.
Oysa ikisi de inkar etseydi, ikisi de iki yıla mahkum olabilirdi. Ancak buradaki sorun bu durumun kararsız bir durum olmasıdır. İkisinden biri o anlığına bu durumda olduklarını düşünürse, her zaman kendi kararımı değiştirerek durumumu daha iyi hale getirebilirim diyecektir. Ilgar Mahmut'un inkar ettiğini kesin bilirse, bu durumdan çıkıp itiraf ederek durumunu iyileştirebilir ve cezasını bir yıla düşürebilir. Aynı şekilde Mahmut da Ilgar'ın inkar edeceğini düşünürse, o da itiraf ederek durumunu optimize edebilir. Bu yöne doğru ilerleyerek ikiye iki yerine daha az ceza alabilirler. Yani bu kararsız bir optimal senaryodur. Ancak buradaki durum, bu Nash dengesi oldukça kararlı bir senaryodur. Diğerinin ne yaptığına bakmaksızın ikisi için de iyi olan seçenek itiraf etmektir. Ama buradan ancak birinden birinin kararını değiştirmesiyle çıkılabilir. Örneğin Nash dengesinden inkar ederek çıkılabilir ama bu halde daha kötü duruma gelir. O yüzden bunu yapmak istemez ya da şu yöne gidebilir, yani Ilgar kararını değiştirebilir ama bu da sonucu Ilgar için daha kötü hale getirecektir. Yani cezası üç yıldan on yıla çıkacak. Yani denge noktası, kararlı nokta bu noktadır. İki kişi de optimal olmayan seçeneği seçmişlerdir. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.